Baskına geldik kimse yok. Baskına geldik kimse yok.
Ya bunları kesiyorum.
Açın lan kapıyı.
Falan bir şey var mı?
Açın. Çıkan lan dışarı. Kim küfür etti?
Abi her şey yok et abi, her şey her şey her şey.
Fıskiyeyi kim kırdı? Fıskiyeyi kıran çıksın dışarı.
Yani hani senin istediğin bir şey varsa alalım diye diyorum ben.
Abi benim ihtiyacım şey Dark Silver Ingot olur. Scorpion olur o yeşil şey. Onun dışında
Onları bilmiyorum işte ben. Bana şunları al de ben alayım taşıyayım ben.
Şakırston. Oğlum benim arabayı kim çizdi lan?
Nakliyeci.
Hanginiz çıksın dışarı, bak bir şey yapmayacağım. Vuruyorum kapıyı çalıyorum. Alo, evde kimse yok mu?
şey, Bogi şunları kırsana.
İşlerine baktım. Pomp ne işe yarıyor bunlar?
Ogi gel gel. Önüne gelene vur burada gel.
Aa, dur geleceğim şurayı kırıyorum.
Bogi sen geç oraya. Bogi sen oraya geç. Oraya geç. Dakikası var Bogi. Ben gidersem demeye çatarım.
O daha şey ya.
Lan vur, gel vur oğlum, sen bana bir şey işlemezsin, sen de vur.
Ha. Yavaş geliyor burada ya. Yürü yürü go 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 go. Bahçeye girdik. Kapıya devam.
Oğlum açın lan kapıyı. Alt tarafı konuşacağız ya. Kötü bir şey yapmayacağım size. Alo. Alo. Kimse yok mu? Postacı. Bir dayak talebiniz varmış, onu getirdik.
Bunu sat.
Postacı. Postacı. Ya arkadaş kimse yok mudur yok.
Açacağım ultiyi anasını.
Selamünaleyküm.
Kapı kapı kapı.
Oğlum burası bomboşmuş.
Burada lan kapı burada burada.
Kapı da arkası boş yani.
Arkada sandık var bir tane falan bir şeyler ufak tefek bir şey var. Belki onunla üşenmezlikten öne taşınmışlardı.
Hacı bu adamların bütün malı bu kadardı demek ki ya.
Tamam ya. 81 cir ikisi de.
Ya da başka bir yerde kaleleri var. Sandığa baksana Bogi.
Şu arka taraftaki var ya. Şu arka taraf var ya. Orada var.
Arkaya girdik biz zaten.
Ha. O zaman bu kadar.
Başka da ben bir yer görmüyorum böyle. Sen görüyor musun?
Yani ben de bir şey göremedim.